Wow, sosisliğe bak. Hepsini yemek istiyorum. Bunların hepsini yemek istiyorum. Ben neden bu kadar her şeyi yemek istiyorum? Aa! Bir saniye. Ben niye tombiyim lan? Oğlum. Lan! Abo oğlum bana ne olmuş lan? Oğlum içimde bir tane daha babi var. Ne yemişim ben böyle? Konuşamıyorum. Yemin ediyorum konuşamıyorum. İçimde çok kötü bir gaz var herhalde. Gazdan dolayı mı oldu ki acaba? Yediğim sosislilerden mi oldu? Tombik olmuşum arkadaşlar. Tombik babi. Ama ben böyle çok kötüyüm ya. Ne olacak böyle acaba? Acilen çaresini bulmam lazım. Kilo vermem lazım arkadaşlar. Onun için de koşmam lazım. <laughs> Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? O ne lan? Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Arkadaşlar çok kiloluyum. Şöyle yapalım. Siz videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de bir koşu hemen kilo verip geliyorum arkadaşlar. Başlayalım. Ya affedersiniz arkadaşlar, Murat Gelin damından nasıl atlayacağız ya? Yemişiz yemişiz tuvalete gitmemişiz. Biz neden hepimiz böyle kiloluyuz? Şuna bak, yanımdaki adam uyumuş. Kalk lan kalk, yerine yat oğlum, yarın okul var. Biz böyle tombik tombik nasıl koşacağız ya? Aha başlıyor vallahi başlıyor arkadaşlar. Çok hızlı koşmam lazım. <laughs> Oğlum arkadaşlar beklemişsiniz. Kaldım la burada. <laughs> Oğlum kendi kafamı taşıyamıyorum ki. La oğlum nereye gidiyorsunuz? Kafamı bile taşıyamıyorum ben. Donum da düşüyor. Şöyle donumu tutayım da var bir şey olmasın arkadaşlar. Ay yeter ya bu kadar koşmak. Şey mi yapsak ki ya? Bir hamburger falan mı yesek arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz siz ya? Böyle koşarak nereye varacaksınız? Nereye gidiyor? Ana kıza bak la. Kız bile beni geçti ya. Kaldım burada. Benim çok çalışarak bu yarışta birinci olmam lazım arkadaşlar. Birinci olamazsam bize uyku yok. Çalışmaya devam. Oğlum bir kadın bile ilerleyemedim ya. Şu birinci yeri bari geçseydim ya. <laughs> Arkadaşlar oraya bile gelemedim. Çok yavaşım şu anda ama bir de çok kiloluyum. Kilo vermem lazım arkadaşlar. Kilo vermeden ben buraya geçemem. Bildiğin tombik olmuşum ama ya. beş saniye kaldı la. Bari oraya kadar gideyim ne olursun. üç saniye kaldı. Hadi lan yetişemedim. Yetişemedim ya. Kankalar biz bu kiloyla birinci olamayız. Onun için birazcık Robux harcadım. Şuradan yumurta çıkartmamız lazım. <laughs> Hangi yumurtalar alsam acaba? beş bin K'lık kazanç yaptım arkadaşlar. Buradan hangilerini açabiliyoruz? Şu bir K diyor, on beş K diyor. Bunu açamayız. Şunlardan açalım. Bir iki tane pet takmamız lazım yoksa açamayız. Allah geliyor vallahi. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi oğlum. Ne geldi? Jole Donut. Oğlum ben bunu yerim ki. <laughs> Ha, çok tatlıymış. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Haydi bakalım bundan güzel bir şey gelsin. Haydi oğlum, haydi oğlum. Bundan ne geldi? Choco Donut. Oğlum donut iyi iyi donut olacağım ya. Zaten kendim de donut gibiyim şu anda. Tamam hemen bunları takalım arkadaşlar. Şunu da tak, bunu da tak. Oo bayağı arttı lan koşmam. Oha arkadaşlar yarış başlayacak. Yapıştır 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 yapıştır. Hemen şöyle kliklerimize basalım arkadaşlar. Vallahi çilekleri çıkıyor, muzlar çıkıyor, donutlar çıkıyor. İyice karnım acıktıracak bu yarış arkadaşlar. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Oğlum sekiz nokta altı kilometre hızla gideceğim şu anda. Haydi bana yetişirsen Allah başladı.
Geliyorum Allah Allah
Bakalım bu sefer birinci bitirebileceğim mi? Çok hızlı gidiyorum. Oğlum çok iyi gidiyorum da öndeki adam çok hızlı gidiyor ya arkadaşlar. En azından ikinciyim. O var ya çok güzel gidiyor. <laughs> Yuhi yuhi. Ama ben onu geçemem ki ya arkadaşlar. Oo, bu adam bize var ya tur bindirir arkadaşlar. Olsun, biz winsleri aldıkça arkadaşlar ona yetişmeye çalışacağım. Hatta birkaç tane daha pet almayı düşünüyorum. Şu on beş bin K'lık pet var ya, onu alabilirsem ondan sonra zaten bizi kimse tutamaz arkadaşlar. Bu oyunun sonunda birinci olarak bitireceğiz biz bunu. Oğlum ben şu anda ta neredeyim, adam nerede ya? Adam bizi üst taraftan geçti gidiyor valla. Kardeşim bir beklesene, ne tarafa gidiyor acaba ya? Üstümüze tur mu bindireceksin? sekiz nokta altmış dört kilometre hızla koşuyorum lan bu şişkinlikle. Yalnız koşarken niye ellerim yukarıda lan? Oyun havası oynar gibi gidiyor. Çok güzel winsler alıyorum arkadaşlar. yedi wins sekiz wins aldım. Şu anda var ya benim hedefim kırmızı yeri geçmek arkadaşlar. Hatta yo bir dakika var. Kırmızıyı geçtikten sonra pembeyi de geçebilirim. Bir de moru geçersem var ya efsane olur arkadaşlar. Yardır yardır yardır, çok güzel. Oh, kırmızıya geldim zaten arkadaşlar. Kırmızıdan sonraki yerleri çok merak ediyorum. Haydi oğlum pembeye de geleyim ya. Ya abicim yukarıdan sen nereye gittin Allah aşkına, şuna bak, simsiyah yerden geçti. Geliyor vallahi geliyor. Oğlum arkadan tur attı ya, ama tur attırmaz ki ya. Arkadaşlar üstümüzde geliyor. Vallahi tur atacak ya. Anam birazcık daha hızlı koşmam lazım. Gelme lan. Oğlum şu yarış bitsin bari, kırk saniye kaldı. Haydi oğlum ben var ya moru da bitireceğim. Adam geldi geldi. Vallahi yanımdan geçecek şu anda. Geçti. Geç. Ge Geçti mi lan? Yok artık, görmedim bile adamı. Ama sen dur, ben bu yarışta seni de geçmezsem var ya bana da babi demesinler. Pardon, tombik babi demesinler. Oğlum çok tombiyim ya şu anda. yirmi iki saniye kaldı arkadaşlar ama ben şu anda hedefime vardım yani. Turuncuyu da bitirdim. Allah, yeni yere geçtik. Hatta maviye geldim, yok artık. Ama burayı bitiremem sanırım arkadaşlar. Çünkü on üç saniyemiz kaldı. Olsun arkadaşlar, şu ana kadar çok iyi gittik. Bundan sonrası için de çok güzel planlarım var. Gerekirse Robux harcayacağız, onu geçeceğiz arkadaşlar. Farklı petleri kullanacağız. Hepsini takacağım lan. Seni geçeceğim oğlum, bekle beni. iki saniye, bir saniye. Allah öldük ya. Olsun vallahi gayet iyi girdik. <laughs> Arkadaşlar şimdi yeni planlarımızı devreye sokma zamanı. Bir iki tane daha pet alacağım. Önden gideni geçeceğim arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane daha bir karga alalım arkadaşlar. Bundan güzel bir şey çıkacak mı bakalım. Şu beyazdan çıksın ya. Beyaz donut istiyorum. Lütfen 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 lütfen. Bakalım ne çıktı? Şöyle donut. La ondan bende vardı ya, ya arkadaşlar. Bir tane daha mı alsam ki? Tamam bir tane daha alayım arkadaşlar. Bakalım belki bu sefer çıkalım. Hadi oğlum üzme beni, üzme beni. Ne çıktı? Choco donut. Ya bundan da vardı arkadaşlar ya. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen şu çokoyu takalım. Şuradan da şunu takalım. Artık daha hızlı gideceğim herhalde. Ha, yapıştır. Oy, a, affedersiniz arkadaşlar, çok yemişim sanırım. Başladım, geliyorum. Arkadaşlar birinci sırada yine o gidiyor ya. Oğlum bu ne takmış ya kendine, neden böyle hızlı gidiyor bu? Sinir oldum. Motor mu taktın, ne yaptın ya? Motorla mı gidiyorsun arkadaş? Koşarak bu kadar hızlı gidemezsin. Arkadaşlar benim bir şeyler yapmam lazım. Robux harcamam lazım ama Robux'um yok, ne yapacağım? Of ya vallahi ben bunu böyle geçemem arkadaşlar. Bir yerlerden Robux bulmam lazım. Nereden bulsam ki ya? Dilensem mi ki? Ee, bana bir Robux verebilir misiniz? Yok lan dilenmeyeyim. He, arkadaşlar sizin için ben bir yerlerden Robux bulacağım. Hemen şuradan şunu satın alacağım. Bekleyin. Bakalım bir beş K için param yetiyor mu arkadaşlar? yüz... Aa yetiyormuş arkadaşlar. iki yüz on beş Robux'um var. Tamam, en azından beş K'yı alalım arkadaşlar.
Orayı on beş K yapmam lazım ya. Hamburger alacağım. Hamburgeri takarsam beni daha geçemez. Bak hele yine oyunu bitirdi ya. Lan biz de alttaki çizgiyi bitirmeden adam oyunu bitirdi, üstümüze geliyor bir de tur bindiriyor arkadaşlar. Ağlayacağım ya. Şu donutlar yenmiyor mu lan? Bir işe yaramıyor, bari şunları tutayım yiyeyim ya. Karnım acıktı zaten. Şuna bak, bu karın doyar mı hiç? Ve şu anda kırk saniyemiz var. Ben mavi yere geçtim arkadaşlar. Burayı bitirebilir miyim acaba? Vallahi bitireceğim herhalde. Öbür mavi yere gelirsem iyi para kazanacağım. Cookie cookie ben geliyorum. Arkadaşlar otuz saniye kaldı. Hadi şöyle koşalım. Bu arada otuz saniye kaldı arkadaşlar. Şu otuz saniye bitmedi bir like atın ya. Bak bir tane like butonu bedava. Hemen gidiyorsunuz, like'ımızı atıyorsunuz. Ben oraya koşana kadar bitmiş oluyor zaten. Kaldı on saniyeniz, çabuk lan. Oğlum bir tane like atın Allah aşkına, vallahi geliyorum. Oğlum iyice de kilo verdim ha, çok güzel. Haydi bakalım oğlum. Burayı da kazandıktan sonra arkadaşlar ben vallahi paraya kıyacağım. O hamburgeri alacağım, takacağım. Ondan sonra o adamı geçeceğim. Yoksa var ya uyuyamam ben. Heh. Oh be, bu yarış da bitti arkadaşlar. Buradan kendimi değiştirebiliyor muyum ya? üç ana. Lan oğlum değiştirdim mi gitti. üç K gitti ya, ama ben niye değiştirdim? Katan adam gibi oldum ya. Boştan yere paramız da gitti. Ama artık hamburgerimizi takabiliriz arkadaşlar. Vallahi sizin için en az bin tane Robux harcadım arkadaşlar. Sırf şu hamburgeri takmak için. Bakalım hızımızı ne kadar arttıracak. sekiz nokta dört diyor. Oo, onun üstüne koydu, on üç bin oldu. Hemen şuradan şunu çıkartalım arkadaşlar. Sil, tak, neydi lan? Ha, bunu takalım. Maksimum mu? Hayır, birisini silmem lazım. Şunu çıkart arkadaşlar. Dur lan, onu tak. Ha, onu çıkart, onu tak. Tamam arkadaşlar. Şu anda gayet hazırım ve nazırım. <laughs> Ha, gelin sen arkadaşlar. Neredeydi lan o birinci, gelsin yanıma bakalım. Hem kardan adam oldum hem de şu anda hızım on sekiz nokta altı ve yapıştırmaya başlayalım. Daha çok artması lazım. Daha çok artması lazım. Hadi oğlum ya, on sekiz nokta dokuz, on dokuz, yirmi bin olmam lazım arkadaşlar. yirmi bin olursam kesin birinci olurum. Hadi oğlum, hızlı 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 hızlı. Vallahi gayet güzel gidiyorum. O birinci nerede lan o birinci? O birinci gelsin yanıma benim. Arkadaşlar şu anda on dokuz nokta beş hızım. Oha! Oğlum var ya uçacağım şu anda. Başlatın hadi. Aa, ba baş, başlasana. Ha ha! Vallahi var ya efsane gidiyorum şu anda. Oğlum en önden gidiyorum arkadaşlar. Bana var ya imkansız yetişmeleri. Lan ne güzel kardan adam tompik oldum arkadaşlar. Onu yazıyorlar Şimşek Kraliçesi. Kraliçe mi? Ne alaka ya? Neyse çok fazla takılmayacağım. Bari kralı falan yazsaydınız ya. Kraliçe yapmışlar arkadaşlar. Şu anda önünde gidiyorum. Öbürü nerede la? Öbürü oyundan çıkmış herhalde. Oyundan çıkmasaydı ben yine geçerdim arkadaşlar onu. En azından birinci bitireyim. Şu siyah yeri çok merak ediyorum. Oraya da geçecek arkadaşlar. Artık oyunu bitireceğiz. bir nokta otuz beş saniyemiz var. Büyük ihtimal oraya kadar gideceğiz. Şu anda daha otuz saniyede arkadaşlar alt kısmı bitirdim çünkü. Ne oldu lan fakirler, yetişemiyorsunuz mu bana? Adamlara var ya tur bindireceğim şu anda. Ama keşke öbür oyundan çıkmasaydı ya. En azından onu geçmeye çalışıyordum. Bir amacım vardı arkadaşlar. O çıktığı için şu anda amaçsızca gidiyorum vallahi. En azından şu siyah yere gitmeye çalışıyorum. Haydi bakalım oğlum. Çok güzel, tamam. Geçtik öbür tarafa. Mavi yere geçtik arkadaşlar. Bundan sonra yirmi beş K'lık yer, sonra elli K'lık yer. Ondan sonra da siyah geçtiğimiz zaman tamamdır. Artık daha yapacak bir şey kalmıyor arkadaşlar. Sonuna kadar da gidersem efsane olur. Ama gidecek gibi gözükmüyorum. Şu anda bir saniye, bir dakika Doğru, bir dakika kaldığına göre yok arkadaşlar, oraya doğru gidemem ama en azından siyah yere şöyle geçeyim. Oğlum çok güzel ya hamburgerlerim falan. Vallahi çok tatlı oldum arkadaşlar. Yalnız bu oyunda hamburger gördüm, donut gördüm, onları çilekleri milekleri gördüm ya, iyicene karnım acıktı. Oyun bittiği zaman hemen gidip onlardan yiyeceğim ya. Vallahi iyicene kilo olacağım. Gerçek Babi de gerçek hayatta böyle olacak yani. Büyük ihtimal çok kilo alacağım ben. Neyse en kötü arkadaşlar bu oyundan sonra spor salonu oyunu var ya, böyle fitness falan yapıyorsunuz. Onu oynarım, ondan sonra da zayıflarım. <laughs> Vallahi onu oynamamı istiyorsanız çok like atmanız lazım. Hatta oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ve siyah kısma da geldim. Oğlum burası da çok uzunmuş ya arkadaşlar. Siyah yere de geldim. on dokuz nokta yetmiş dört kilometre hızla koşuyorum. Bu kiloyla imkansız yani. Şu şekilde var ya, koşmam imkansız. Şuradaki karpuz var ya, aynı onun gibiyim ya. Ben nasıl koşuyorum böyle? Oh, on yedi saniye kaldı. Ben üçüncü kısma geçtim arkadaşlar. Daha en hızlı olanı alttaki kısmı bitiremedi. Var ya şu anda öbür çocuk vardı ya, onun gibiyim ya. Ha, o önden gidiyordu, arkadakilere bakıyordu. Şu anda da ben önden gidiyorum, arkadakilere bakıyorum. Lay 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 lay. dört saniyem kaldı. üç, iki, bir. Oh be, sonunda birinci bitirdim ya. Vallahi şu kiloya rağmen iyi bitirdim arkadaşlar. Şöyle geçeyim şuraya, hemen şurada da video bitirişi yapalım arkadaşlar. Aa, aklıma şey geldi. Acaba ben böyle dans edebiliyor mu? Şuradan bir saniye, dans edemiyorum ya. Arkadaşlar dans etseydim çok güzel olacaktı. İyi dans yazdığım zaman edebiliyorum herhalde. <laughs> Allah'ım tipe bak ya. Oğlum ya yakışıklıyım ama çok kiloluyum. Şöyle e, dans iki yapalım arkadaşlar. Ha, bunu yapabiliyorum. Aa, çok güzel. Tamam, böyle dans ede de bitireceğim. Ana Babi oyunda diyor. <laughs> Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Siz de çok yemişsiniz herhalde. Bir kız daha geldi, ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar burayı kızlar bastı. Arkamda da kız var. Allah'ım ne oluyor lan? <laughs> Arkadaşlar benim işim var. Siz sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Hanımefendiler nasılsınız? İyi misiniz? Ya şöyle bir tanışalım mı?